Ev Kaçkını'ndan hepinize merhabalar. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz üzere doğadayım. Bugün doğada yılan avı yapacağım arkadaşlar. <laughs> Tabii ki şaka yaptım. Yılan avı falan yapmayacağım. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz sıklık ormanda ee, defineci arkadaşların kazdığı yerleri arayacağım. Böyle beş metrelik, on metrelik bulabilirsem öyle yerler bulacağım arkadaşlar. Size bilinçsizce kazılan yerleri göstereceğim. Umarım ormanda denk gelir. Birkaç tane böyle bilinçsizce kazılmış üç beş metrelik yerler görürüm. Size gösteririm. Ee, birkaç arkadaştan definecilikle alakalı video çekmeyecek misin diye mesaj gelmişti. Ben de hem doğa olsun hem de define ile alakalı bir şeyler olsun diye bu tarz bir video çekeyim dedim. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz ormanda dediğim gibi definecilerle alakalı, definecilerin daha doğrusu kazdığı devasal çukurlar bulabilecek miyiz bakalım. Hadi gidelim. Arkadaşlar ormanlık bayağı sıkı. Yani burada <laughs> yılan her şey olabilir. Görmüş olduğunuz üzere. Hatta biraz ileride ormancılar çalışıyor arkadaşlar. Tomruk kesiyorlar. Arkadaşlar siz ormanı göresiniz diye kaydı uzatıyorum. Şimdi definecilerin kazdığı o şekilde yerler bulursam tekrardan kayda gireceğim arkadaşlar. Siz sıkılmayın diye kaydı şu an durduracağım. Ormanlık gördüğünüz gibi böyle orman. Hatta şurada bir yer var. Ev yeri gibi. Ne acaba? Ha, muhtemelen burası farklı bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kaydı durduruyorum. Eğer dediğim tarz definecilerin kazdığı bir yer görürsem tekrardan kayda gireceğim. Görüşürüz. Arkadaşlar şu an bir yer bulduk. Burası muhtemelen bir yapı. Eski bir yapı. Kilise yeri olabilir. Bir Ermeni evi olabilir. Emin değilim. Buralarda bir çalışma olmuş. Şöyle gösterelim.
Aşağıya doğru. Arkadaşlar burada el işçiliği değil, sanki kepçe işçiliği var. Yani az birazdan yine devamında kazılmış yerler var. Oraları göstereceğim şimdi. Devam et. Evet arkadaşlar görebiliyorsunuz. Yani kepçeyle kazılmış. Yani su bile çıkmış. Artık ne kadar bir derinliğe indilerse. Arka tarafında da var bunun bu şekilde kazılmış yerler. Orayı da göstereceğiz şimdi. Gelebiliyor mu? Yani arkadaşlar şu tuğla parçalarına bakarsanız buranın bir yapı olduğunu da anlarsınız yani. Dediğim gibi ya bir kilise ya bir eski Ermeni evi. O yüzden burası bu şekilde kazılmış. Şimdi evet arkadaşlar şuraya da bakabilirsiniz. Şöyle gel. Yani şu şuraya bakın arkadaşlar. Oradan muhtemelen bir geçiş, tünel gibi bir şey var. Belki de bir papazın gizli çıkış yeri de olabilir. Şimdi senaryo yazıyorum. Ne olduğunu tam bilmediğim için. Ama çok devasa kazılmış yani arkadaşlar. Burası belki yani yükseklik olarak yedi sekiz metre çok rahat var gibi. Bu arada çiçeklerimize bak. Ne güzel açmışlar.
Arkadaşlar şimdi bu tarz yerler aramaya devam edeceğim. Burada el işçiliğinden çok kepçe işçiliği var. Ben elle en az beş metre kazılmış yerler bulmaya çalışacağım. Bulduğum zaman tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere ormanlıkta devam ediyoruz. <clears throat> Nasıl bir ormandayız görüyorsunuz. Şu kayanın dibinde sanki kazılmış bir yer var arkadaşlar. Şu ağacı göstersene. <clears throat> Ağaçların kalınlığına bakın. Belki yüz yıllık ağaç yani. Bayağı kalınlar. Evet arkadaşlar. Aradığım, size göstermek istediğim yerlerden bir tanesi. Şu an görüyorsunuz. İçerisi nereden baksanız arkadaşlar beş metre çok rahat var. Kazılmış yer. <clears throat> Bu kayanın dibini kazmışlar muhtemelen. Buradan beş metre kadar aşağı inmişler. Sonra üzerine hayvan, içine hayvan düşmesin diye üzerine odun atmışlar arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Hani bir makine tutup da sinyal mi aldılar veya çubukla boşluk mu buldular kayanın dibinde? Bilemiyoruz neye göre kazdılar. Yalnız en az beş metre var yani burası. Yani bana sorarsanız bilinçsizce yapılmış bir kazı bu. Bir şey bulduklarını da düşünmüyorum yani. Dikkat et, aşağı düşme.
Evet arkadaşlar, orman çok sık olduğu için her yer ağaç, dal, budak. Kamera tutarken yürümek çok zor. İnsanın dallar gözüne girme riski çok yüksek. O yüzden biz hem de siz sıkılmayın diye böyle yerler bulursak yine kayda gireceğiz arkadaşlar tekrardan. Arkadaşlar tekrardan böyle bir yere geldik. Arka taraf devasa bir kayalık. Buralarda bize ekmek çıkar dedik. Kayda giriş yaptık. Görmüş olduğunuz üzere şu küçük taşın dibini kazmışlar. Böyle tuğla parçaları çıkmış. Muhtemelen buradan çıkmış olabilir bunlar. Bayağı var. Şöyle gösterelim. Yani buraları kazmışlar arkadaşlar. Biliyorsunuz definecilik bir umuttur. Ummadığınız anda her an çıkabilir. Şimdi arkadaşlar şurada bir yer dikkatimi çekti. Oraya çıkacağım. El işçiliği var mı, doğal mı ona bakacağım arkadaşlar. Bu arada bunlar yabani fındık ağaçları arkadaşlar. Ne olduğunu merak edenler varsa. Ya videonun başında yılan avı demiştim ama buralarda büyük yılanlar olursa da denk gelirsek şaşırmam yani. Evet, burada da sanırım oynanmış, kırılmış. Gelmene gerek yok. Hiç gelmene gerek yok çünkü gayet doğal bir yer. Evet. Arkadaşlar, ev kaçkını maceraları sever. Ah, şurada güzel bir çıkılmalık yer var.
Buraya çıkıp da boşuna zaman kaybetmeyelim. Arka taraftan dolaşırız. Arkadaşlar biz size göstermeye değer bir yeri bulursak tekrardan kayda gireriz. Evet arkadaşlar, şu an kamerayı ben aldım. Size güzel bir manzara göstermek istedim. Şu an bayağı yüksekteyiz. Bir kayanın üzerine çıktım. Neredeyse gördüğünüz üzere ağaçla aynıyım arkadaşlar. Karşıda ana yolu görüyorsunuzdur. Ormandayız. Dediğim gibi ormancılar ağaç kesiyorlar. Sesleri zaten duyuyorsunuzdur. Arkadaşlar burada kayanın dibinde güzel bir yer bulduk. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi aşağı inip orayı çekeceğiz. Ama nasıl yerlerden iniyoruz görün istiyorum arkadaşlar. Yani çok tehlikeli işler yapıyoruz aslında. Sırf sizlere güzel şeyler göstermek için arkadaşlar. Umarım videomu izlerken emeklerimi beğenirsiniz arkadaşlar. Abone olmayanlar da abone olsunlar lütfen. Çok güzel yerler göstereceğim. Evet, şimdi kamerayı da alalım. Burada güzel bir kazılmış yer var. Hatta kamerayı ben alayım sen inerken. Ben arkadaşlara göstereyim sen inerken. Evet arkadaşlar. Kayada böyle bir kanal gibi çizgi de var. Definecilikten anlayan arkadaşlar bunun ne anlama geldiğini biliyordur. Kazılmış yerde arkadaşlar buraya doğru. Sanırım bu kanal işareti orayı gösteriyor ki defineci arkadaşlarımız da buraya doğru kazmış. Şimdi içeri doğru gireceğim. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Yani gel böyle.
Kayalar çökmesin diye ağaçlardan dayanaklar yapmışlar arkadaşlar. Şöyle hatta ben alayım kamerayı. Benden görünmüyor olabilir. Evet, görüyorsunuz. Kayalar üstüne çökmesin diye kazarken güzel bir sistemle dayanak yapmışlar arkadaşlar. Yani buraya doğru ilerlemişler. Şöyle göstereyim. Burada artık durmuşlar arkadaşlar. Yani ben burada da boşuna çalıştıklarını düşünüyorum. Emeklerinin karşılıklarını alamadıklarını düşünüyorum. Evet. Şimdi buralardan aşağı inecek yolumuz var arkadaşlar. Yolumuzun üzerinde yine böyle yerler denk gelirse tekrardan sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar. Ormanda yaklaşık bir buçuk iki saatten beri yürüyoruz. Başka bu şekilde bu bölgede kazılmış yerler denk getiremedik. O yüzden videoma burada son vermek istiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu tarz videolar gelsin diyorsanız yorumlarda belirtin. Ben de bu, tür, bu tarz videolarıma devam edeyim. Abone olmayan arkadaşlarım abone olsunlar. Abone olmayanlar çok şey kaçırıyorlar. Biliyorsunuz ev kaçkınını tanıyanlar nasıl çılgınlıklar, nasıl çılgın videolar çekeceğini biliyorlar. Büyüdükçe daha çılgın videolar çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.